Muhammed sen de ben Nişan Rabia Paris'e gittiğimizde iki bin otuzda siz de bizle gelsenize.
Hı. Tamam geliriz.
Ama onun için pa- uçak bilet almanız lazım, pasaport almanız lazım, vize almanız lazım. Onlar da parayla.
E veririz.
E, Muhammed parası var mı öyle? Muhammed o kadar param var mı?
Benim o kadar param yok. O yüzden sen bana bir borç versen.
E
Ben veremem kanka, olmaz.
Niye?
Kanka ben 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 kendime de Nişan Rabia'yı alacağım.
E ben?
Babamın demek vasıyla.
Ben?
Siz kendiniz olun Muhammed. Yoksa nasıl bana öğreteceksin Fransızcayı? Orada, Paris'te, Fransa'da.
Ama param yok.
Muhammed.
o zaman gel gitmeyiz.
Biraz borç verirsin o zaman.
Kanka vallahi veremem. Kanka verirsem ben arabanın egzozunu, benzinini, gazını nasıl dolduracağım?
Anlaşalım, bana temizinden bir yüz bin lira borç ver.
Kanka vallahi veremem. Ona o para bana lazım. Araba için lazım. Kanka olmaz, veremem.
Gideriz.
Allah aşkına ya.
Kanka vallahi veremem. Ben parama kıyamam kanka.
Borç verme bana, bütün yemeklerimizi sen öde. Hadi tut elimi.
Kanka sen ne işe yarayacaksın orada? <laughs> Ne para vermeyecek misin orada? Ayrı ayrı para ödeyeceğiz.
Tamam, aynı masada yiyeceğiz ama.
Evet, aynı masada.
Tamam, sen ödeyeceksin hepsini.
Evet. Ya ben ödemeyeceğim, ödemeyeceğim.
<laughs> Ödeyeceğim.
Kanka ben ödemeyeceğim ya.
Dedin. Vallahi dedin.
Ya kanka ben ödemeyeceğim ya.
<laughs>